ARMLESS hepinize selamlar gençler, ben Sofya, benim Türkçe rekabetçi ne oldu lan? ARMLESS'tan hepinize selamlar gençler, ben Yusuf, benim Türkçe standoff 2 rekabetçi videosuna hoş geldiniz. Bugün rekabetçiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Son 20 kişilik efsane videonun ardından kazanıp kazanmamamız umurumda değil. Son 20 kişilik efsane videonun ardından hoppa kelle. Amanını kelle kelle.
Hop agalar, videonuzu balla bölüyorum. Ama hem 14 tane yeni gelen sandıktan açacağız. Hem de biraz sohbet edeceğiz. Bildiğiniz üzere ben 5000 abone olmak için uğraşıyorum. Neden? Çünkü 5000 aboneden itibaren partnerlik başvurusu yapıp sizlere promo kod dağıtabileceğim. Her videoda tekrar ettiğim farkındayım ama abone olmuyorsunuz. Son bir ayda gelen abone sayısı 200. Benim şimdiye çoktan 4000 almam lazımdı. O yüzden eğer kanalda yeniyseniz abone olursanız beni çok mutlu edersiniz, haberiniz olsun. Hızlı hızlı açıyorum bu arada çünkü videoya başlamak da istiyorum aynı hızlı zamanda. Gençler, biliyorsunuz ben rekabetçi videona 200 like istiyordum. Ama son video 200 like gelmedi. Ama siz çok fazla rekabetçi isteyip sevdiğiniz için mecburen atmak istedim. Kesinlikle tembelliğimden yeni video çekmediğimden değil. Ayrıyeten sizlere bir duyurum var. Discord'da, ah be o gelse iyiydi. Discord'da dediğim gibi çoktan 4000 abone olmam lazımdı. Olamadık. Hem onun yerine kırmızı geçti. Gelebilir, gelebilir. Beklemedeyiz. Hem onun yerine hem de bayrama özel 1000 gold çekilişi yapacağım. Hatta 1000 değil 1100 gold. 2 kişiye 500, bir kişiye 100 gold vereceğim. Discord hesabınız yoksa açmanızı kesinlikle öneriyorum. Discord'da çünkü birçok etkinlik yapacağız ileriki zamanlarda. Ayrıyeten bu ayın 28'inde benim hayatım, geleceğimi değiştirecek bir sınavım var. O yüzden siz beni gerçekten çok seven... Ah! Gösterdi vermedi. Beni gerçekten canı gönülden seven insan olduğunu da biliyorum. Benim için dua ederseniz çok mutlu olurum. Şimdiden yapan herkese teşekkür ederim. Ayrıyeten aynen kardeşim. Ayrıyeten videoyu beğenirseniz çok mutlu olurum. Onun dışında duyurulmadığım bir şey kaldı mı? Kalmadı. Dediğim gibi hem bayrama özel hem 4000 abone olmamız lazım ama daha olmadık. Hem 4000 abone özel şimdiden gold çekilişi yapacağım. Katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken Discord'a gelmeniz. Okey. Okey. Okey abi. Yani verseydi zaten ölürdü. Evet, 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 bağırıyordu ver. Oh. Yeni USB skinimiz hayırlı olsun kardeş.
Bitti. Evet gencolar. Bu kadardı. O zaman videoya geçelim.
Bu arada söylemeyi unuttum. Bugün yanımda katıl üyelerinden Farazi Anıl var. Siz de katılıp Discord'a gelerek videolarıma konuk olmada öncelik sahibi olabilirsiniz. Onun dışında gençler, artık her videoda söylemekten dilimde tüy bitti ama eğer aramızda yeniyseniz benim bu alanda gelişmem için, YouTube'da gelişmem için, Standoff ile partner içerik üreticisi olmam için abonemin artması lazım. 5000 abonenin üzerine çıkmam lazım. Ve bu ilerleyiş çok yavaş oluyor. Sizden ricam lütfen abone olun. İyi seyirler efendim. Aa, bir de şey vardı. 200 like gelirse yeni rekabetçi atayım abi, haberiniz olsun. <laughs> Onu da araya kaynatayım. Klasik A gideceğim. A savunması yapacağım. El bombası alıyorum. Hasar avantajı için. Bizim takımın B'ye gitmesi lazım. Aslında bir kişi A gelebilir, sorun değil ama 3 kişi gidiyoruz. 4 kişi gidiyoruz. Heh, 2 tamam, güzel. 3. Takıma baksana kanka. Fenasal. Helal lan. Helal lan size. Takım alev ateş kanka. Evet efendim. Yine A savunmasına gidiyorum. Ama bu sefer farklılık yapıyorum. Pompalı almadım. Ananın. Evet. Game 2'den teki yediğimize göre. Çok kötü oynadım biliyorum. Biliyorum, farkındayım. Farkındayım, tamam. Kabul ediyorum. Bunlar neyi bekliyor örneğin B'de? Bomba mı burada? Bu eleman iyi de oynuyor. Yani bombayı görmeden burada böyle beklemesi saçma. Eleman sarhoş. Oo, güzel oynadılar. Rakip tryhard yapıyor. Güzel oynadılar. Helal olsun. O zaman mecbur. O zaman mecbur. Yargı yoksa biz getireceğiz.
Yat lan aşağı. <laughs> ARMLESS baby. Güzel güzel. Tamam. Şimdi o yerden şey de alak lan. Çok iyi. Böyle devam. Şimdi AK-12 olduğu için long push atacağım. Çünkü büyük ihtimalle B oynayacaklar zaten. Şurayı taramadan şöyle bir zıplayayım. Aynen. Bence A dönüyorlar. Ben A döneceğim o yüzden. A'da oyuncumuz var mı? Var. O zaman CT bekleyeyim. Infoya göre oynarım. Evet, A geliyor. Hani A geldi lan? Evet, A gelmişler. Aa, vuramadım lan. Nereden geldi burada? He, arkadan gelmiş. Helal lan. Çok iyi. Takım çok iyi oynuyor bu arada. Şu an eforsuz win alıyoruz. Çok hoşuma gitti bu benim. Ve takımda 4 Türk'üz. Şükür. Türk dolu bir takımla oynuyoruz. Şimdi balkon konuşması yapacağım. Hazır önümüz seçim. Evet, balkon konuşmasında suikast düzenlendi. Bu elemanı vuramıyorum bu arada. Bilmiyorum niye. Çok hızlı peek alıyor. O prefire'lar da tam yerine atıyor. Oğlum bu arada eğime bak eğime. CT geldi. Site de var galiba. Sanki ben site duydum.
Ha, sensi düşük ama. Aim'i ama sensi düşük. Dönemiyor. Şimdi agalar. Ben bu maçı satmazsam yerimde rahat duramam. Hiç flash flash da atmayacağım. Beklemedik şeye çıkacağım. Entry'mi de alacağım. Baba ya. Gördüm, vuramadım. Bacak. A dönecekler. Helal. Takım fişek aga. Yalnız midden aldığım entry çok iyi değil miydi kardeşler? Okuyorum ya oyunu. Seviyorum. Ana. Tek teröristler taktik aramı. İyi, ben de o sırada bir işim geleyim. Evet gençler, işeme arası biraz uzun sürdüğü için oynayamadım, öldüm. Şimdi telafi edeceğim. Hazır mısınız? Şimdi telafi edeceğim abi. Gelen yok. Evet. İki kişi arkamaya çalışıyor. Vuramayacağım sandım. Lan göremedim. Göremedim. Çok dikkatim dağıldı. Oyun ortasında kalkıp bir şey gittiğim için çok dikkatim dağıldı. Özür dilerim. Bak görüyor musun agamı, bak bak hemen sıkıntı yok çekiyor.
Kanka hepiniz A'dasınız. Teker teker nasıl ölebiliyorsunuz? Yapmayın. Gözünüzü seveyim ya. Hangi birini vurayım ki ben aga? Hangi birini vurayım yani? Bunda UMP'si var. Ne kadar para yapsa o kadar iyi. 600 geldi. Bir tane daha short geldi. Ne yapıyorsun lan? Aga sen böyle mi başlıyorsun ya? Harbiden baş. Oğlum adam göt etti beni. Başladı harbiden. Biz Farazi ile ortalama oynuyoruz. Bizim bir tanesi çok iyi oynuyor. Onun eğimi bayağı iyi. Oyun bilgisi az ama eğimi güzel. Bu eleman ben başlayacağım başlayacağım deyip iki vurmuş. Ona zaten az önce vurdu. Öldü de zaten. Sevleyebilirdi. Neyse. Karşıda bir tanesi taşıyor oyunu bu arada. Herkes o vuruyor. Ki bu CT'de bizi çok darlayacak. Ne yapacağız bilmiyorum. Evet. Hızlı B'ye gireceğim dedim. Gelen yok. O zaman bize zaman kazandırırız takıma. Burada bir kişi tek var. Onu oyalarsam bizimkiler rahat sayda açar. Evet, o da dönmüş. Diğeri nerede lan?
Kardeşim. Tamam geçmiş olabilir ama vururum yani ben. Anlatabiliyor muyum? Buna eski oyuncular tarzı oynanış derler yani. <laughs> Şaşırtırız, anlar mısın? Anlamazsın. Bence de anlamazsın. Şimdi B'yi oynamamız lazım. Ulan bir ara verdik var ya, darmadağın olduk. Bu arada fark ettim de bol bol nefes ezleme yaptım ben bu videoda. Gerçi ben her videoda nefes ezleme yapıyorum. Sağ yakın var. Onu ben de vururum. Bizimkiler de vurur. Kanka vuramadım. Tamam. Çok iyi oğlum. Bombayı kurmuyor kimse bak bizde. Öyle bir sorun da var. Aa, rakip 2 kişi kaldı. Şu 3 kişi kaldı lan. Çok iyi. B'yi hızlı açabiliriz. A çok sıkıştık. A'da 3 kişi savunabilir ama B'yi savunamazlar. Şimdi kardeşim saklanmaya devam et. Sakın çıkma oradan. Kardeşim bu işler böyle oluyor biliyor musun ya? Bu oyun böyle oynanıyor. <laughs> Oğlum böyle bir şey yok ya. Elemanlar çıkmasa alırlardı biliyor musunuz? Harbiden bu da size hani izleyici olarak ders olsun. Asla ama asla abi yani gerideyiz diye 9-0 bile olsa pes etmeyin. Oynayın abi, o bir anda alın. Atamadım gibi ha, atmış. Aa, benim hatam, kontrol etmeydim orayı. 3 vs 2. Farazi izlim. Helal kardeşime. Helal kardeşime. Eline sağlık Anıl. Çok güzel lan. <laughs> Beleş win alıyoruz. Oyunda son güncellemeden sonra çok fazla hata, sorun olduğu için böyle winler beni şaşırtıyor açıkçası. Büyük ihtimal daha rankın belli olmadığı içindir böyle basit olmasının sebebi maçların. Bir de takımın iyi olması da olabilir tabii ki yani. Bunu inkar etmiyorum hiçbir şekilde de.
Bıçak atmayı deneyeceğim bu arada. Adam görsem de öldürmeyeceğim. Yatın lan. Ben pompalı aldım. Yatacağınız. AP AP AP. AP oynayacağım. AP oynayacağım. Alamadım. Alamadım. Yine hüs. Tamam. Söylemeyeceğim. Şarkı söyleyecektim de. Gaza geldim anlık. Neyse, let's go. Evet. Her şeyi söyledim mi hatırlamıyorum. Siz de videolarıma konuk olmak isterseniz katıl üyeliği alabilirsiniz. Hoppala GG's guys. Gençler, yine bir rekabet videosundan sonuna geldik. Çok zevkliydi, çok keyifliydi. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Çok stres yendim. Evet, farkındayım. Neyse, hoşça kalın.